Aslanlı Alçı Mavi Mikrofon programını sunar.
Mavi TV YouTube kanalından herkese merhaba. Mavi Mikrofon programında bu hafta Elazığlı vatandaşlara hangi şarkı hayatınızı anlatıyor diye soracağız. İyi seyirler dilerim. Elazığ'ın en fenomen balıkçısında izleyebilir miyiz?
Evet.
Sizin hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü.
Bizim hayatımızı anlatan şarkı ve türkü.
Evet.
Taze taze balıklarım, alırsanız ayıklarım. Bak ne güzel balıklarım, canlı canlı balıklarım.
Hayatınızı anlatan türkü ya da şarkı var mı?
Evet, yaşla. Evet, aynen. Başkanım. Çekim misin? Bak söylerim ha.
Söyle söyle.
Tabii. Yaşlanırsın, yaşlanırsın. Yaşlandıkça haşlanırsın. Haşlandıkça taşlanırsın. Dılo yaman, dılo yaman.
Bir yar sevdim bu ellerden, bu ellerden, o da gitti başkayla, daha sevmem abi diyor.
Kimin şarkısı bu?
Vallahi bilmiyorum işte, radyoda.
Hangi kanalda çıkıyor?
Teşekkür ediyoruz. Hayatınızı anlatan türkü ya da şarkı var mı? Varsa ne?
Şimdi sakın bunu ego olarak algılamayın. Benim hayatımı özetleyecek bir şarkı daha önce söylenilmedi. Bu saatten sonra da söylenileceğini hiç zannetmiyorum.
Evet.
Sakın bunu ego olarak algılamayın.
Algılamayız.
Çok ciddiyim. Benim çok sıkıntılı, aşırı da mutlu bir hayatım var.
Teşekkür ederim. Evet.
O yüzden daha öyle benim hayatımı adlandıracak bir şarkı olmadı.
Öyle bir şarkı var olmadı. Yeryüzünde yok. Çekmişsin Gako. <laughs> Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Hamdolsun, Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Bugün Elazığlılara şu soruyu soruyoruz. Hayatını anlatan şarkı ya da türkü var mı? Varsa ne?
Yok vallahi.
Yok mu?
Yok vallahi.
O sevdiğin var mı?
O da yok.
Sevdiğin var mı? Yok mu?
O da yok.
O da yok. Sevdiğim şarkı da yok.
Vay yoklar. Sevdiğim de yok. Yoklar yere.
O zaman sana bir tane şarkı ataması yapalım. Papi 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 çu.
Papiçulo.
<laughs> Sen de söyle.
Elazığ'a gitmiyor ama bu şarkı ha.
Ha, gider gider.
Gitmez ya.
Söyle hele papi papi.
Gider. Ben mi? Ya yapma artık ya, nedir bu ya?
Papi papi.
Bana yakışmaz.
Elazığ'ın en fenomen fırınındayız şu anda. Hamdolsun abi, siz nasılsınız? Çok şükür, Allah razı olsun. Bugün şu soruyu soruyoruz. Hayatınızı anlatan türkü ya da şarkı hangisi?
Çekmediğim dertler,
Çile kalmadı. İbrahim Tatlıses'le.
feryatsız gündüzüm gecem olmadı.
Allah'ını seviyorsan geçme. Eğer Allah'ını sevmiyorsan geç kardeşim.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Efendim, hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü var mıdır? Varsa nedir?
Şarkı olarak mı?
Ya da türkü fark etmiyor. Arabesk olur.
Arabesk dinlediğimiz, arabesk şarkı dinlediğimiz Ahmet Kaya genellikle dinliyoruz.
Farkı hiç fark etmiyor. Ahmet Kaya'nın o zaman hangi şarkısı?
Şey şarkısı. Adı Yılmaz, kendi Yılmaz.
Adı Yılmaz, kendi Yılmaz.
Sözüdür.
Hala kalbimde sızıdır.
Hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü varsa ismi nedir?
Benim türkülerle işim olmaz. Yeter lan yeter! Yok.
Olur mu dayı?
Olur da ben bilmiyorum.
Sen de mi
söylerim.
Yalnız şunu söyleyeyim. Damla damla biriken su insanı boğmaz, damla damla biriken dertler insanı bitirir.
<laughs> Nasılsın abi?
Teşekkür ederim kardeşim benim.
Hayatınızı anlatan türkü ya da şarkı var mı? Varsa.
Ya bizim hayatımız zaten her şeyi anlatıyor da biz ne cevap verelim abiciğim? Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece.
Hayatınızı bir şarkıyla anlatın desek hangi şarkıyı seçersiniz?
Ya o kadar var ki hangisini söyleyeyim?
Birini söyleyin mesela. En sevdiğinizi.
En sevdiğim. Ya vallahi hangisini söyleyeyim şimdi? Bir sürü arabesk var, Türk halk müziği var.
Hangisini söylemek isterseniz.
Yani şarkıyı söyleyeyim mi? Ha ben şarkı sesim iyi değil ya.
Hayır hayır, siz şarkının ismini söyleyin.
Şarkının ismi. Müslüm Gürses mesela, Gitme.
Müslüm Gürses, tamam, Gitme. Müslüm Gürses'ten Gitme parçası.
Gitme, gitme, gitme ne olursun.
Abdülkadir Geylani bir tane kelimesi biliyorum, başka biliyorum.
Abdülkadir Geylani hangi mesela? Ya ilahi mi o?
He. Ama iki üç cümledir öyle fazla
Tamam, söyle bir iki üç cümlesini söyle, şarkı söyleme.
Şarkı ben size bilmiyorum, ben sanatçı değilim ki.
İlahi hangi ilahi mesela? Abdülkadir Geylani.
ya? Bahçesinde gül olam, ocağında kül olam, Şeyhim Abdülkadir. Bağdat yolu gözlerim, Geylani'yi gözlerim, Geylani'yi gözlerim. Abdülkadir Geylani bahçesinde gül olam, ocağında kül olam. Bütün meşayihlerin şeyhidir Abdülkadir Geylani. Evet. Abdülkadir Geylani Hazretleri Kıbrıs Savaşı'nda Ecevit baştayken ondan sonra Abdülkadir Geylani Hazretleri bütün müritlerini topladı. Askerlerini, müritlerini gitti beş parmak dağlarına dua etti. Abdülkadir Geylani Hazretleri dua eder, duası kabul olmuyor. Ha. Yok, dua etti. Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ı hepsini alacaklardı.
Allah razı olsun.
Ha, dış güçler, baskıcı idareler baskı yaptılar NATO devletleri. Ecevit'e baştaydı ya. Hemen dedi ateşkes. Ecevit'e kamandı. Ey Türk Silahlı Kuvvetleri ateşkes.
O zaman ordumuza dua eden herkesten Allah razı olsun.
Dış güçler için. Türk Silahlı Kuvvetleri dış güçler içindir. Hudut şu anda komandolar, askerlerimiz, Mehmetçik şu anda tetikte bekliyor. Evet. Görev başında. Onlar benim candan seviyorum.
Var mı bir isteğimiz?
Asayişte sorumlu kolluk kuvvetleri.
Biz de seni çok candan seviyoruz. Allah'a emanet ol. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Bir şarkı ya da türkü söyle bana. En sevdiğin şarkı, türkü hangisi?
Niye?
Söyle ha, ne olur.
Aralarda vay aralarda
Kalmışam
ben kalmışam aralarda.
Aralarda lele aralarda ben kalmışam.
Anlatan şarkı tabii ki Müslüm Gürses'ten.
Müslüm Gürses'in hangi şarkısı abla?
Seni yazdım kalbime.
Seni yazdım kalbime Müslüm Gürses'ten.
Tanıştığımızdan bu yana o şarkı artık şarkımız oldu.
Öyle mi?
Aynen, zaten eski klasiklerin hiçbir zaman da modası geçmiyor.
Evet.
İnşallah çoğunluk Müslüm'den yanadır.
Küçücük dünyamda bir bilsen seni.
Hayatınızı anlatan bir şarkı ya da türkü var mıdır? Varsa hangi şarkı ya da türkü?
Hayatımı anlatan bir şarkı veya türkü varsa niye bu kadar geç kaldın?
Niye bu kadar geç kaldın?
Evet.
Kimin şarkısı bu?
Tülay Maciran'dan.
Tülay Maciran'dan niye bu kadar geç kaldın? Vallahi sen burada şiret bela olurum. Benle konuş.
Ne konuşacağım abi?
Hayatını anlatan şarkı hangisi?
Aya Ferdi Tayfur.
Ferdi Tayfur'un hangi şarkısı? Ferdi Tayfur.
Vallahi ben de bilmiyorum. İşte bir şey.
İşte hangi şarkısı Ferdi Tayfur'un?
İşte Susadım Çeşmeye, onu söyleyeyim.
Susadım Çeşmeye varmaz olaydım mı? Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Allah razı olsun.
Bize hayatınızı anlatan şarkıyı söyler misiniz?
Ben bilmem
Hangi şarkı hayatınızı anlatan şarkı?
Ben hiçbir hayatımı anlatan bir şarkı da yok.
En sevdiğin şarkın hangisi peki?
Şarkı mı türkü mü?
Türkü olur, şarkı olur, hiç fark etmez.
Elazığ parçalarını seviyorum.
Tam hangi Elazığ parçası?
Kar mı yağmış Harput'un başına mesela?
Kar mı yağmış Harput'un başına? Teşekkür ediyoruz. Hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü.
Ahmet Kaya Beylerbeyi'nde pusu kurdular.
O mu?
Evet.
Çok mu seviyorsunuz?
Evet, çok seviyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Malatya'dan çıktım yola, yola.
Acıların çocuğu.
Acıların çocuğu Emrah mı?
Evet.
Emrah'tan Acıların çocuğuyum. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Dert yolunda ne işle de sonuncuyum.
Bunlara şu soruyu soruyoruz. Hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü var mı? Varsa ne?
Öyle bir şarkı icat edilmedi herhalde.
Öyle bir şarkı icat edilmedi diyor abimiz. Peki sevdiğiniz bir şarkı söyleyin. Hangi şarkıdır en sevdiğiniz şarkı mesela? Ya da son zamanlarda dinlediğiniz.
Barış Akarsu'dan genelde dinliyorum.
Barış Akarsu'nun hangi parçası?
Gözlerin.
Gözlerim. Barış Akarsu'dan Gözlerin. Hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü var mı? Varsa ne?
Yok yok.
Yok mu?
İmam şarkı.
İmam şarkı dinlemez mi?
Her şeye rağmen.
İmam abi, ben imamım. Yok.
Ezan dinlensin.
Yok, gerek burada ortalık Yok kurban.
İlahi vardır belki. Biz her kesime hitap ediyoruz. Muhafazakar, inanan, inanmayan herkesi biz seviyoruz, kucaklıyoruz efendim.
Teşekkür ederim abi, Allah razı olsun.
Amca dedi ben imamım, ben şarkı dinlemem.
Ben şarkı ne biliyorum ne
Evet.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü var mı? Varsa ne?
Var, mutlaka ki var. Herkesin hayatında mutlaka ki bir şarkı türkü vardır.
Evet.
Benim de çok eskilere giden bir şarkım var. Dağlar seni delik delik delerim.
Dağlar seni delik delik deler.
Dağlar seni delik delik delerim.
Hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü var mı? Varsa nedir? Hangi şarkıdır?
Ben yoruldum hayat.
Ben yoruldum hayat.
Evet.
Gelme üstüme.
Evet.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi İstanbul'daydım, yeni geldim. Oradan işte he, ne yapak abi?
Buraya yeni geldin. Ne zaman geldin?
3 ay oldu işte, iş yok.
Yeni gelmemişsin. 3 aydır gelmişsin kurban.
He işte aşağı yukarı.
<laughs> Bir de bize değilsin yeni geldin.
Ya bunu sil, bunu sil.
Hele gel gel.
<laughs> Ya ben vallahi ben seviyorum.
Gel gel. Vallahi bırakmam seni. Şirretim ben ha.
Hakikaten.
Vallahi ben çok şirret.
Ama sigara içeyim ha.
Bunlar röportaj.
Ya, ha, ben madalya
Tam yapalım. Herkesle yapacağız.
Röportajı bak bunlar yap abi.
ha, ha doğru söylüyorum.
Efendim hayatınızı anlatan şarkı ya da türkü var mı?
Vallahi yok hayatımızdan ben şey.
En sevdiğin şarkı ne?
Yok, en sevdiğim şarkı ha budur.
Ne yazmışsın? Derbeder Reis.
Ha bitti.
Derbeder Reis. Bir tane şarkı söyle bize ha.
Ha yok yok, sesim çıktı.
Sessiz söyleme o zaman, hangi şarkı? Hayatınızı anlatan şarkı.
Ya hiçbir şey anlatmıyor.
Hangisi? Hiçbiri mi? En sevdiğin şarkı hangisi abi? Onu soruyorum.
Beni arayan çok, Müslüm'den dinlerim de beni arayan çok, soran çok.
Tam Müslüm Gürses'ten beni arayan soran çok diye bir şarkı varmış o.
He.
Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi TV YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın efendim.
Aslanlı Alçı Mavi Mikrofon programını sundu.